Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişteli tavuk çorbası hazırlayacağız. İlk olarak yıkamış, hazırlamış olduğum tavuk incik etlerini tencereme alarak üzerine gelecek kadar su ilave ederek tavuk etlerini haşlanmaya bırakıyorum. Tavuk etleri haşlanırken biz yoğurtlu sosunu hazırlayalım. iki kepçe yoğurdu bir kasenin içerisine alıyorum. bir yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. bir adet yumurta ekliyorum. Hepsini pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. bir su bardağı da içme suyu ekleyerek iyice çırpıyorum. Tavuk etlerim haşlandı. Hemen etleri farklı bir tabak içerisine alarak derilerinden ve kemiklerinden ayırıp tavuk etlerini didikleyip hazırlayacağım. Tavuk suyunu da süzgeçten geçirerek süzeceğim. Tavuk suyumu süzerek hazırladım. Tavuk suyunu tencereme alarak ocağın altını yakıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra bir su bardağı erişteyi ilave ederek yapışmaması için karıştırıp yumuşayana kadar pişmesini bekliyorum. Erişteler piştikten sonra didikleyip hazırlamış olduğum tavuk etlerini de ilave ediyorum. Hazırlamış olduğumuz yoğurt sosuna birkaç damla limon suyu ekleyerek karıştırıyorum. Kesilmemesi için sürekli karıştırarak hazırlamış olduğum sosu çorbama ilave ediyorum. Yine aynı kabın içerisine içme suyu alarak çorbama bir miktar daha su ilave edeceğim. Bu kadar yeterli. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar çorbamız kesilmemesi için karıştırarak pişiriyoruz.
Çorbam kaynadıktan sonra içerisine bir diş sarımsağı ezerek ekliyorum. Hepsini karıştırarak çorbamı dört beş dakika pişmeye bırakıyorum. Çorbamız pişerken biz tereyağlı sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağını bir tavanın içerisine alarak tereyağı eridikten sonra bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave ederek kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Sosum hazır, ocağın altını kapatıyorum. Çorbam piştikten sonra son olarak tabii ki yoğurtlu çorbalarda tuzumuzu son olarak ilave ediyoruz. Tuzunu da ilave ederek iki dakika daha çorbamı kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Çorbam hazır. Hemen sizlere servis aşamasını göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğumuz biberli sosumuzdan üzerine gezdirerek afiyetle çorbamızı içebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.